Doğayla iç içe yaşıyorum bu sıralar. Her çiçeği mevsiminde seviyorum mesela. Sevmediğim mevsimlikler, meyvelerden tadıyorum. Adını dahi duymadığım bitkileri araştırıyorum. Çünkü, çünkü seni sevmek, doğayı da sevmektir biliyorum. Hiç hazmetmezdim kışın gelen güzelliklerinden. Tanrı'nın yarattığından kusur bulurdum haşa. Soğuğun varlığına anlam vermezdim mesela. Lakin, lakin yağmurda ıslanmaya başladım bugün. Yağmuru da sevmeye başladım. Soğuğu da. Hatta, hatta kar içinde yuvarlanmayı da seni sevmek, kışın güzelliklerini de sevmektir biliyorum. Eskiden hep yazı özler, kalabalıkların içine dalmaya hasret duyardım. Lakin, lakin bugün yalnızlığı yaşadım köşemde. Öyle ulu ortada değil hani. Yalnızlığın hassını yaşatan yerlere vardım. Çünkü, çünkü anladım, seni sevmek yokluğunda yalnızlığı da sevmektir biliyorum. Bu sıralar hani kendimi de aksatmıyorum ya. Kalın giyiniyorum, yemek de yiyorum. Hep şikayet ettiğin tırnaklarımı da kesiyorum hatta. Geçici şeylere kafa takıp da kendimi üzmüyorum mesela. Başa gelen çekilir deyip gülümsüyorum oysa. Çünkü kendimi biliyorum. Yüreğimi, yüreğimde sen varsın, seni seviyorum, seni biliyorum. İşte, işte senin olduğun bu yürekte kendimi sevmek, seni yaşatmaktır biliyorum. Seni yaşatmaktır biliyorum.